Günaydın, günaydın, günaydın diyorum size. Güzel, keyifli bir sabah. İnşallah herkes sağlıktadır. Birbirinden değerli doktorlarımızla nefis bir sağlık programı. E, onun içinde de yine size mutfağınızda alternatif tariflerle birlikte ben varım. Bugün ne yapacağım size? Perde pilavı yapacağım efendim. Anadolu'nun birçok yerinde, Güneydoğu Anadolu'da, Doğu'da yapılan bir pilavdır aslında bu. Hikayesi olan bir pilavdır. Çok severim bu hikayeyi. Hem yapacağım hem anlatacağım hikayesini. Bilen vardır ama bilmeyenler için de güzel bir hikaye. Şimdi malzemeleri sayarken aslında genelde tavukla yapılır. Ama ben iki yüz elli gram kadar kuşbaşı etle yapacağım bunu. Alternatif olarak isterseniz tavukla da yapabilirsiniz. İlk önce şöyle etimi tencerenin içine alayım. Güzelce eti kavuracağım. Ne zamana kadar? Yumuşayana kadar efendim. Birazcık zeytinyağı gezdiriyorum üstüne ve etimi pişmeye bırakıyorum. Şimdi perde pilavın hikayesi derken şöyle anlatayım. Yeni gelin alınırmış efendim eve ve yeni geline kayınvalide perde pilavı yaparmış. Pilavın etrafına yapılan hamur evde olan evde kalır. Ne kendi anne babana, ne çevrene, ne arkadaşlarına bu evde olanı dışarı anlatmamalısın. İşte dışarıdaki hamur bunu anlatırmış yeni geline. Badem kullanılır. Bademler ne anlama geliyor? Bademler de erkek çocuğu anlamına geliyormuş efendim. Pilavın içine konan fıstıklar da kız çocuğu, yani kız torunu anlatırmış. E, tadı tuzu var, içine konan üzümü var. Onlar da evin tadını tuzunu anlatan e, mesajmış geline verilen. Pirinçler de evin bolluğunu ve bereketini anlatırmış geline. Yani yeni gelin eve geldiğinde yemiş olduğu pilavla aslında kayınvalideden bir sürü üstü kapalı mesaj alırmış. Biz de aslında yeni nesil bu mesajları nasıl alıyor bilmiyorum ama eski örf, adet ve ananelerimizde üstü kapalı verilen mesajları çocuklarımıza bir şekilde öğretmek durumundayız. Şimdi bu kadar hikaye anlattıktan sonra pilava geçiyorum. Pilav tenceremi aldım. Şimdi tabii perde pilavı dedim ama biraz da yeni nesil mutfaklarda böyle eski ve güzel köklü tariflerde minik e, denemeler ve minik oynamalar yapılıyor ya. Biz de evde nedense bu pilavın içine biraz kestane konulması sevilir. Dolayısıyla ben biraz da kestane ilave edeceğim içine. Ama gerçek nasıl yapılır bu pilav derseniz içine kestane konmadan yapılır. Ama lezzet veriyor mu? Gerçekten lezzet veriyor. Hemen şöyle tereyağım var. Tereyağımı tenceremin içine alıyorum. Tereyağım erirken içine bademlerimin bir kısmını ilave ediyorum. Hafifçe kavuracağım bademlerimi.
Tabii bununla beraber biraz da dolmalık fıstıklarım, yani kız torun ve erkek torun hafifçe güzelce kavrulsun. Mis gibi güzel kokusu ve lezzeti çıksın. Onu da içine ilave ettim. Tereyağım eriyene kadar kavuracağım. E, çok fazla kavurmuyorum, yanık bir kokusu olmasın bademlerin ve fıstıkların. Bademlerim ve fıstıklarım hafifçe kavruldu. Şimdi içine yıkadığım iki buçuk bardak pirincimi ilave ediyorum. Onu da yakmadan şöyle bir kavuracağım. Hemen tuzla biraz lezzetlendiriyorum. Evin tatlısı, evin tadı, güzel minik kuş üzümlerimi de koydum. Pirinçlerim hafif kavruldu, şeffaflaştı. Şimdi suyunu ilave edeceğim ama ondan önce biraz baharat ilave etmek istiyorum. Biraz tarçın, biraz yeni bahar, biraz karabiber. Oh, mis gibi koktu. Çok sıcak değil, ılıkça iki buçuk su bardağı suyumu ilave ettim. Ve pilavımı kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Hamur için iki buçuk bardak unum var. Unumu şöyle karıştırma kabıma aldım. İki tane yumurta kırıyorum içine. Şöyle bir çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Yoğurdum var ve tereyağı. Bakın böyle güzel kıvamlı bir hamur oldu. Tabii bütün hamurlarda olduğu gibi biraz dinlenmeye ihtiyacı var. İçinde kabartma tozu ya da maya yok çünkü kabaran bir hamur olsun istemiyoruz. Ama içine koymuş olduğumuz yumurta zaten o vazifeyi görecek. Pilavımız pişerken hamurumuz da dinlensin. Pilavım pişerken, hamurum dinlenirken kek kalıbında yapacağım. İstediğiniz herhangi bir derin tencerede yapabilirsiniz. Fırına girebilen, kulpları yanmayan herhangi bir şeyin içinde pişirebilirsiniz. Şimdi elimle şöyle bolca tereyağı alıyorum. Ve kabımı Güzelce yağlıyorum. Burada kenarda ayırdığım bademlerim vardı. Bu bademleri şöyle birazcık motifte yapabilirsiniz. Yani çiçek gibi, yaprak gibi desenler verebilirsiniz eğer isterseniz. Bir taraftan da bunları dizerken pilavımı kontrol etmek istiyorum. Evet, suyunun çok büyük bir bölümünü çekmiş. Şimdi hani lezzetler birbirine geçsin, ayrı ayrı kalmasın diye düşünelim ve hemen diğer tarafta kavrulan etimizi şöyle biraz da et suyu tadı olsun. Mesela bunu tavuklu yapıyorsanız pilavı tavuk suyuna yapabilirsiniz. Etlerimi ilave ettim. Ama burada ayıkladığım kestaneler vardı. Kestanelerim de birazcık yumuşasın diye kestanelerimi de üzerine koyuyorum. Ve şöyle bir karıştırıp pilavımın altını kapatıp dinlenmeye bırakıyorum. Çok sıcak olmasın ki birazcık kendini çeksin. Hamurumu ıslatmasın. Daha doğrusu buharlanmasın hamuru. Evet, gördüğünüz gibi muhteşem kestaneli, bademli, etli nefis bir pilav oldu. Altını kapattım, dinlenmeye bırakıyorum. Bademleri dizdim. Dediğim gibi hayal gücünüze göre istediğiniz şekilde dizebilirsiniz. Hemen şöyle kenara alıyorum. Bir güzelce dinlenen, bakın ne kadar güzel dinlendi. Birazcık un serpip merdaneyle açacağım. Hamurumu açtım. Şöyle işlenmesi son derece kolay bir hamur. Yumuşacık bir hamur oldu. Şimdi yavaşça şöyle bademleri de bozmamaya gayret ederek, tabi arada kayanlar oluyor, hiç önemli değil. Evet, bence tabanını güzelce yerleştirdim. Pilavım biraz daha soğusaydı iyiydi ama gayet yeterli. Şimdi bademle, etle, efendim kestane ile birleştirdiğim ve baharatlarla lezzetlendirdiğim güzel iç pilavımı diyelim. Şöyle içine yayıyorum. Evet, tenceremi kenara alıyorum ve yavaş yavaş ortada hamurlarımı buluşturuyorum. Evet, gayet güzel oldu. Dolu dolu kocaman bir porsiyon oldu. Şimdi üzerini yağlı kağıtla kapatacağım ve demin de söylediğim gibi yüz seksen derece fırında yaklaşık bir kırk kırk beş dakika pişirmeye bırakacağım.
Fırın zamanı diyoruz. Güzel bir perde pilavı yaptık. Fırından hemen alıyoruz. Hemen şöyle servis tabağımı kenara aldım. Ters çevireceğim. Hadi bismillah. Hazırsak kesiyoruz. Ay çiçeklere kıyamadım. Bu tabii çok büyük bir dilim oldu. Bunu ancak öğlen <laughs> yemeğinde yemek lazım. Ya da ikiye bölüp yemek lazım. Ama ben şöyle görün istedim. Dumanı üstünde kestaneli perde pilavı efendim. Sizin için yaptık. Ölçülerini sizin için ekrana getiriyoruz. Sizin için tadacağız. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Sevgiyle kalın, bereketle kalın, bollukla kalın, hoşça kalın.